Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilal. Tarihte bu hafta neler mi oldu? Hadi başlayalım. Milattan önce 753 Roma kuruldu. 1370 Bastille Kalesi'nin yapımına başlandı. 1512 1. Selim tahta çıktı. 1704 Amerika'nın ilk gazetesi Boston'da basıldı. 1719 Robinson Crusoe romanı yayınlandı. 1792 Fransız Devrim Savaşları başladı. 1800 Dünyanın en büyük kütüphanesi olan Kongre Kütüphanesi kuruldu. 1841 İlk dedektif romanı olan Morg Sokağı Cinayeti yayınlandı. 1859 Süveyş Kanalı kazılmaya başlandı. 1862 İlk pastörizasyon deneyi gerçekleşti. 1870 Osmanlı'da Kız Öğretmen Okulu açıldı. 1877 93 Harbi olarak anılan Osmanlı-Rus Savaşları başladı. 1898 İspanya ABD'ye savaş açtı. 1802 Pierre ve Marie Curie Paris'teki laboratuvarlarında radyoaktif radyum klorürü rafine etmeyi başardılar. 1909 Harekat Ordusu 31 Mart ayaklanmasını bastırdı. 1815 İngiliz ve Fransız kuvvetleri Çanakkale'ye çıkarma başlattı. Seddülbahir ve Arıburnu muharebeleri başladı. 1916 Paskalya ayaklanması başladı. 1918 Ruslar Hakkari'den geri çekildi. Kars ve Ardahan işgalden kurtuldu. 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. 1923 Lozan Konferansı ikinci defa toplandı. 1924 Bilecik il oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü kuruldu. 1926 Filme ses eklemeyi mümkün kılan Vitafon cihazı tanıtıldı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK kuruldu. 1930 Ohio'daki bir hapishanede çıkan yangında 320 kişi öldü. İstanbul'da likör fabrikası kuruldu. 1939 Dünyanın en büyük anıtsal beton sütununun açılışı yapıldı. 1940 İlk elektron mikroskobu tanıtıldı. Siirt'te petrol bulundu.
1941 Salih Bozok öldü. 1944 Fransa'da kadınlar oy kullanma hakkını elde etti. 1946 İstanbul-Ankara hattında yataklı tren seferleri başladı. Garanti Bankası kuruldu. 1947 Türkiye'ye yabancı sermaye girişine izin veren yasa kabul edildi. 1948 İkinci Dünya Savaşı'ndan beri kapalı duran Topkapı Sarayı ziyarete açıldı. 1953 Deoksiribonükleik asit DNA bulundu. 1954 Burdur Şeker Fabrikası'nın temeli atıldı. Cenevre Konferansı toplandı. 1957 Muğla'nın Fethiye ilçesindeki 7.1 büyüklüğündeki depremde 67 kişi öldü. 1960 İzmir Petrol Rafinerisi'nin temeli atıldı. 1961 1. TBMM müze haline getirildi. Yerli yapım 27 Mayıs treni ilk seferini yaptı. Yüksek Seçim Kurulu oluşturuldu. 1962 Anayasa Mahkemesi kuruldu. 1964 Tanzanya Birleşik Cumhuriyeti kuruldu. 1965 İlk Sovyet haberleşme uydusu fırlatıldı. 1966 Özbekistan'a bağlı Taşkent'te meydana gelen depremde kent yerle bir oldu. 1967 Yunanistan'da darbe yapıldı. Swiss Britanya şirketine ait yolcu uçağı Toronto yakınlarında düştü. 126 kişi öldü. 1968 Güney Afrika Hava Yolları'na ait Boeing 707 tipi yolcu uçağı Windhoek şehrinden kalkışı esnasında düştü. 122 kişi öldü. 1972 Apollo 16 Ay'a iniş yaptı. 1973 Hakkari İl Radyosu yayına başladı. 1974 Portekiz'de Karanfil Devrimi gerçekleşti. 1978 Ereğli Kömür İşletmesi'nin Armutçuk bölgesindeki patlamada 17 kişi öldü. Güney Kore Hava Yolları'na ait Boeing 707 tipi yolcu uçağı Sovyet savaş uçakları tarafından donmuş bir göle inmeye zorlandı. 2 kişi hayatını kaybetti. 107 kişi sağ kurtuldu. 1979 TRT 23 Nisan Şenlik Programı ilk kez yayınlandı. 1983 Pioneer 10 Plüton'un yörüngesini aştı. 1985 Sabah gazetesi kuruldu. 1986 Çernobil faciası meydana geldi.
1987 Dil Derneği kuruldu. Sri Lanka'nın başkenti Colombo'da bomba yüklü bir araç infilak etti. 113 kişi öldü. 1990 İlk uzay teleskobu Hubble yörüngeye oturdu. 1991 İstanbul Çavuşoğlu Lisesi Dünya Liseler Arası Basketbol Şampiyonu oldu. 1992 Eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a prostat kanseri teşhisi konuldu. 1993 TGRT TV yayın hayatına başladı. 1994 İlk güneş dışı gezegenler keşfedildi. Bir Çin uçağı Japonya'da düştü. 264 kişi öldü. 1995 Türkiye'nin ilk kadın kaymakamları olan Elif Arslan ve Özlem Bozkurt görevlerine başladılar. 1996 Türkiye'nin ilk üst geçit lokantası Sapanca'da açıldı. 1997 Cezayir'de Ömeviye katliamında 42 kişi öldü. 1998 Air France'a ait Boeing 727-200 tipi yolcu uçağı Kolombiya'dan kalktıktan sonra düştü. 53 kişi öldü. 1999 Çernobil faciasının yıl dönümünde sanal korsanlar bilgisayarları kilitledi. Faturası 100 milyon dolar oldu. 2003 İran'da Saddam Hüseyin iktidarı yıkıldı. SARS nedeniyle Çin'de okullar tatil edildi. 2004 Kuzey Kore'de iki tren çarpıştı. 150 kişi öldü. 2005 Şu Çılgın Türkler kitabı yayınlandı. İstanbul Oyuncak Müzesi açıldı. Japonya'daki tren kazasında 107 kişi öldü. 2006 Merapi Yanardağı patladı. TTNet Anonim Şirketi kuruldu. 2007 Abdullah Gül 11. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için TBMM Başkanlığı'na başvurdu. 2008 ABD Hava Kuvvetleri F-117'leri hizmetten çıkardı. 2011 Beyaz Rusya'nın başkentinde metro istasyonundaki saldırıda 15 kişi öldü. 2014 ABD'de Flint su krizi başladı.